Ben hep söylerim, bu 2-0'lardan hiçbir zaman ümidimi kesmem veya çok da ümitlenmem 2-0 öndeyken. Mağlupken şey yapmam, ümidimi kesmem. Ama galipken de maç bitti demem. Çünkü Sırbistan örneği gibi Portekiz'in aman gol yemeyeyim.
Evet.
İşte Portekiz takımı da şimdi penaltıyı konuşacağız. Ah şu atsaydı demesinler. Türkiye'nin gördüğüm en iyi penaltıcısı attı. Son yıllarda gördüğüm en iyi penaltıcısı.
Hocam şu bilgiyi de vereyim.
Maksimum iki tane, bu ikincidir kaçırdı ha, 10 yıldır.
Hocam o da değil. Son resmi maçlarda son 17 penaltısını gole çevirmiş Burak.
İşte buyurun. Yani kardeşimizin de kısmeti yani. 17 penaltı. Ben hakikaten de çok uzun yıllardır bu kadar iyi penaltıcı, net, temiz vuran görmedim. İlk kez böyle hani normalde ayağının üst iç keser böyle iç, ya sağına ya soluna. Bu kez sonunda vazgeçti. Ayağının içiyle vurmak istedi. Ama Burak Yılmaz'ın Türk futboluna katkısını lütfen hiç tartışmayalım. Bunlar futbolun içerisinde var. Evet. Yarattığı pozisyonu golle neticelendirdi. Daha sonra olmadı işte, ne yapalım şimdi Enes Tasyedi falan demem yani. Topu önce Burak'a verirsiniz. Çok iyi penaltıcı. Ama öyle bir yerde bazen penaltı kaçar ki size bu konuşulur Türkiye'de uzun yıllar. <clears throat> Şimdi ben neye üzülüyorum penaltıdan çok? Portekiz'in, bir şey söyleyeyim mi? Teknik direktör eleştirirken böyle içim gidiyor ama iki tane şu maç için kötü teknik direktör gördüm. İki takımın teknik direktörü de oyun değişikliklerini yaptığı yerde oyun başında başlamaları lazımdı. Yine söylüyorum. Portekiz teknik direktörü istese rakip takım, yani bizim takımımızın teknik direktörü bu kadroyla çıkmaz. Şimdi hakikaten de ona çok üzülüyorum.
Verelim hocam, buyurun.
Çok çok üzülüyorum. Şimdi ben Portekiz'den gideyim lütfen. Ona üzüldüm. Penaltı falan tabii üzücü ama yani şöyle bir Portekiz takımı, şu isimler üzerinden gideyim. Bir kere çok iyi orta saha oyuncuları.
Evet.
Bak çok iyi orta saha oyuncuları. Benzer özellikli orta saha oyuncular genelde. Ama 1.70 dördü de. Ama korakorlarda iyi değil. Fakat çok yetenekliler. Öldürücü paslar. 2'ye 1'ler. Şimdi gelelim 100 metre en geride kalan ikisi. Özellikle Costa. Yok pardon, Danilo.
Danilo. Tabii yavaş.
Fonte affedersin.
Fonte
Yanlış yazmışsınız arkadaşlar. Danilo'yu buraya bizi de karıştırıyorsunuz. Danilo'yu sol stopere koyun. Mehdi. Fonte. Yani bu kadar ağır bir oyuncu olmaz.
yaşı da var hocam, 38 yaşında tabii.
Neden? Çünkü ideal stoperleri falan yok.
Tabii.
Danilo'yu da orta sahaya çekerdi.
Aynen.
Şimdi Tarık Hoca'nın maçtan önce hissediyorum daha da açık söyleyemiyor. Ya bu bizim orta sahamız zayıf kalır diyor. Şimdi rakibin en büyük gücü burada. Ama en büyük özellikleri pas, fakat mücadeleci bir takım şey değil. Aynı özellikle kim var? O da aynı şekilde yetenekli. Fakat artık gerçekten bu maç için söylüyorum en azından. Sonları gelmiş. Gitmiyor artık. Pozisyona giriyor mu giriyor falan ama bu kadar güçsüz ben tarihinde görmedim Ronaldo'yu bak. Çıplak gözle 20 kez seyrettim. Dipdiri oyuncu tabii çok eforlu oynamaya geçen yıllar artık fizik olarak götürmüş. Ve hürmeten, saygıdan dolayı oyundan çıkmaz haldeydi bugün. Normalde oyundan 10 kere çıkardı.
Doğru.
Gündüzki programına. Onun dışında yani biz eğer şu orta sahaya karşı önce tut sonra atı yapsaydık, şimdi rakip takım teknik direktörü böylesine yetenekli, fizik gücü yüksek değil, aerob kapasitesi var ama yani korakorlarda dirençli oyunculara karşı zorlanacak oyuncular. Bu oyuncular. Fakat biz ne yaptık? En az ikisi kadar, üçü kadar zayıf oyuncu koyduk iki tane. Hem de iki tane. 3'e 2. Şimdi bizim kadroya bakın, 3 tane orta saha kalbi. Mesela aklı başında dünya çapında bir takım bunlardan maksimum iki tanesini oynatır. Maksimum iki tanesini. Hatta rakip takımın teknik direktörü 2-0 iken o sert orta sahaya alsa 4'e 5'e de gidebilir maç. Fakat bizim hoca da maşallah hiç değiştirmiyor. Ya yürüye yürüye pas yapıyorlar. Arada sırada pozisyona giriyorlar. Net pozisyonlara giriyorlar. Kaleciyi geçiyor, avuta falan gidiyor. Ve ilk değişikliğimiz kaçıncı dakika ve forvet aldık.
Söyleyeyim hocam, siz devam edin lütfen.
Biz Kuntz eğer maceraya atılmasa idi yenilebilir miydik? Yenilebilirdik. Ama bu Portekiz'i bir şey söyleyeyim mi? Çok daha fazla zorlardık. En azından bu kadar fiziki anlamda şöyle söyleyelim. Ağır bir oyuncuya karşı oynuyoruz. Çok ağır bir oyuncuya. Bizim de Kerem gibi, Burak gibi arkaya koşu yapan oyuncularımız var değil mi?
Var tabii.
O zaman biz buradaki şu üç yeteneği bir kıskacı almamız lazım.
Hocam 66'da bu arada.
Dorukhan olabilir, Taylan olabilir bak.
66'da giriyor Enes.
Santifor alıyoruz bakın, forvet alıyoruz. Fakat bizim yapmamız gereken, hani Hakan'la Orkun oynadı ya, 2-0 iken sok onları.
Evet.
Enes'le beraber. Biz 0-0'ı Sert orta sahayla oynasaydık. Mesela Mümker kardeşimiz yukarıya çıktım. Şöyle bir şey söyledi. Bilmiyorum tabii, mutlaka sağlıklı bilgi almıştır. Oyuncularla istişare etti. Üçlü oynamaya karar verdi dedi. Nasıl ilk 11'de yanılmadılarsa muhtemelen bu da doğru bir şeydir. Teknik direktör istişare eder. Oyuncuyla eder. En iyi teknik direktör dahi özellikle yıldız oyuncularla şöyle düşünüyorum, böyle düşünüyorum, sen ne düşünüyorsun ama kararı veren karar vericidir. Şimdi 2-0 maç. Soyunma odasına girdim. Bu maçın rövanşı yok.
Evet.
66 dakika boşu boşuna maç yaptı bizim takım.
Ne düşündü peki hocam?
Ben bilmiyorum ki.
Yani oyun görüşü.
Şöyle, hayır şimdi
Bizim kadroyu verebilir miyiz Hakan Yılmaz?
iki takım teknik direktörü de birbirlerinden bu kadroyla çıkacaklarını beklemiyorlardı.
Evet, doğru.
Lades oldular. Bir kere Portekiz'in orta sahası yetenek olarak Avrupa'nın ilk iki ülke tartışmasız.
Öyle, öyle hocam. Gerçekten.
Ama biz iki tane oyuncuyla üç orta sahayı karşılıyoruz. Kaldı ki diğer orta saha oyuncuları da zaman zaman kanata gidip geliyor. Gol atan oyuncu, ilk gol atan.
Söyleyeyim hemen hocam. Otavio.
Otavio da geliyor. Dördü de aynı tip oyuncular. Hatta sol açıkta geliyor.
Hocam o zaman şu üçlüye çok güvendin.
Gerek yok. 2-0 o tamam. Bunu yaptım. Baktım ki pozisyona bir tane Berkan'la girdim. Ama rakibin 5-6 pozisyonu var. Sıkıntı var. Ya ben en azından devrede gel kardeşim o zaman teşekkür ederim. Gel Zeki sağ beke. Sağ stoper, sol stoper, sol bek.
Birini koy.
Caner kimse artık birini alırsın.
Can. Başka da yok zaten.
Tamam. Çekersin Berkan'ı buraya. Çıkar demiyorum illaki. Orta saha direncimi arttırırım. Sonra risk alırım. Zaten maça biz eğer bakın 3 stoperi bizim yeteneksiz oyuncular değil. Fakat bizim kadromuzun önündeki oyuncuları üçlüye müsaade etmez. Zeki pozisyon almada zorlandı.
Evet.
Hep dikkat et, bizim sol ve sağ taraftaki şu bölgelere geldiler.
Şuradan.
Hop döndüler. Biz eğer şurada dirençli orta sahayla oynasaydık uzun süre zaten gelelim şeye, Portekiz'e.
Portekiz'e. Ki bu kadar çok da iyi yakalamıştık. Yani kötü yakalamıştık öyle söyleyeyim. İyi yakaladığımız dedim.
Hayır. Bunlar dünya çapında oyuncular.
Öyle.
Orta saha oyuncusu bunlar.
Tabii.
Topu vermezler. Bak halı sahada çıksınlar bunlar. Bir saat hiç topu vermeden gol atarlar, rakip santra yapar. Ama top rakipteyken de ancak alan savunması yaparlar. Kaldı ki önde top tutabilen oyuncusu da yok. Eski Ronaldo değil.
Değil.
Hani götüremiyor rakibini. Benzer oyuncularla biz eğer dinamik orta sahalarla başlasaydık, bu oyuncuların pas yüzdesini düşürebilseydik rahat rahat oyunu 2-0'a getiremezlerdi. Onu gördük.
Hatta 2-1 iken de biz acayip aman aman falan top oynamadık. 2-0 iken de iyi oynamadık biz.
Doğru.
Oyunu iyi oynamadık. Bugün bizim milli takımımız, şöyle alalım, bizim milli takımımızı alalım. Alalım bizim milli takımımızı. 5 üzerinden yıldızlama veriyorum. 2, 1, 2, 1,5'tan 2, 2, 1, 1, 1, 1, 3. Ben 3 veririm. 1. Bakın benim takımımın yıldız tablosuna bakar mısın? Muhtemelen 1, 1'e 2 yapabilir arkadaşlar, izleyenler. Ya bana bir tane hani Burak'a da 2 diyelim, bir düşürelim hadi. Tamam, benden olsun. Üçlük bir tane oyuncu söyle.
Söyleyemem hocam.
Üçlük bir tane oyuncuyla biz 2-0'dan maçı çeviriyorduk. Bak 2-0'dan maçı çeviriyorduk.
Geldi ayağımıza.
Çünkü 55. dakika falan gitmiyor şey. Bu ara Portekiz'in hocası da orta sahada bir değişikliğe gitmiyor. Ne güzel. Mis gibi. Ya bizimki hata yapıyor, o da hata yapıyor. Bizimki hata yapıyor, o da hata yapıyor. Bizimki hatalı başlıyor. Bak emin ol. Ben Portekiz'in hocası olsam bir görsem bu 3-4-3'ü Allah derim bak. Savunma yapmaz, savunma yapmaz, savunma yapmaz. Yapmak yapsak istese de yapamaz. Yapamaz. Mevkisi değil. Orijinal mevkisi değil.
Çok yumuşak orta saha. Bir şey mi var arkadaşlar?
Tarık Hoca bir tek skor söylemedi biliyor musun? Üçü söylerdi o. Emin ol söylerdi bak.
Tabii.
Portekiz 3 tane oyuncusuyla bizi yendi.
Stefan Kuntz Hoca gelmiş. Tamam. Dinleyelim. İbrahim Kırkayak'a gidiyoruz.